Heyecanla beklenen maç başlıyor. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Süper güçle erken gole ilk gol çok hızlı geldi. Her yer top. Şimdi ne olacak? Direkt sihirbaz topu kaybetti. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Üstten gol, topu doksana astı. Ayağının içiyle vurdu. Skor iki bir. Akıl dolu bir vuruş. Güzel şut. Golü engelledi. Oradan golü var. Ve gol! Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Oyuncuların hak bu golü adeta rakibine hediye etti. Kafasıyla vurdu. Topu direğin dibine doğru gönderdi. Kafayla attı. Gol! Gol kafayla. Top ağlarda ve gol. Maçı yarıladık. Mağlup oyuncu erken pes etti. Vücudunu siper ediyor adeta. Yerden gol arıyor. Direkleri dövüyor. Kafa vuruşu geldi. Zıplıyor, zıplıyor ve yine zıplıyor. Gol geldi, gol geldi. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Havadan vurdu, ağları deldi. Fileleri havalandırdı. Süper güçler hala var. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Rakibinin altından gol peşinde. Kafa vuruşuyla gol geldi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Gol! Maçın bitimine on saniye kaldı. Sahada çok hareketli bir oyuncu var. Gol, gol, gol! Yerden bir şut. Artık son düdük bekleniyor. Ceza sahasına doğru ve maç bitti. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Bakalım kim önce davranacak? Maç golle başladı. T V ayarlarınızla oynamayın, maç devam ediyor. Maç şimdi bir bir. Havadan vuruş. Kafayla topu uzaklaştırdı. Üstten gol peşinde. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. Golü üstten arıyor. Yok böyle bir gol. Havadan vuruş. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Savunmaya çekildi. Vurdu ve gol. Sürekli doksanı görüyor. Kafasıyla vurdu. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. İyi vurursa gol olur. Çok fazla savunmada kalıyor. Her top ellerinde eriyor. Havadan vurdu. kırk beş saniyeyi doldurduk. Bu fark ağları deldi. Havadan vuruş. Süper bir gol. Süper. Büyük top basıldı. Yukarıdan gol peşinde. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Akıl dolu bir vuruş. Amaç tamamen rakibi kızdırmak. Golü üstten arıyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Fileleri havalandırdı. Havadan vurdu. Süper güçler hala var. Kafayla şut çıkardı. Direğe çarptı. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Maçta son on saniye. Ve top ağlarda. Yukarıdan gol peşinde. Maçta son beş saniye. Allah'ım gol! Golü üstten arıyor. Düdükle birlikte maç bitiyor. Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu.